Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesini izliyorsunuz. Ben İrep Çakır. Ev, barınma derdi, kemer sıkma politikaları bunalttıkça bunaltıyor. Geçen hafta hükümet mali yıl ortası finansal güncellemelerini yaptı. Ekonomistlere çok konuşacak konu çıkmadı gerçi. Her şey beklenene yakındı. Yani sıkıntılı, sallantılı, yeşil ekonomiyi oturtmaya çalışıyorlar da sokaktaki insanın gerçekleriyle uyuşmuyor bir türlü. Ama dünyanın yer küre üzerindeki yaşamın da geleceğini kurtarmak lazım, değil mi? Yeşil politikalar bunu gerçekten sağlayabilecek mi? Emin değiliz. Güvenemiyoruz, inanamıyoruz tam. Bu yüzden de birey olarak doğru hissettiklerimizi yapmakla, daha çok yapmakla ve çevremizi buna teşvik etmekle uğraşıyoruz. Geri dönüşüme özen gösteriyoruz mesela, naylon poşet kullanmıyoruz. Ah, o Çin'den gelen plastik dandik ama cicili bicili şeyleri böyle bir heves alıp çocuklarımıza ardından da çöplüğe hediye etmiyoruz falan. Etmiyoruz değil mi? Neyse, tartışma uzar. Ben şimdi hükümetin finansal yaklaşımının sokaktaki insanı, hepimizin yaşamlarını nasıl etkileyeceğini anlatacağım. Bakalım ele gelir değişiklikler var mı evimize, bütçemize yarayacak? Finans, yani para demişken hemen Kanada'nın Türkçe Sesi'nin sponsorunu da analım. Türkiye'de yatırımın Kanada'daki ilk adresi AS-CA Corp Yatırım Danışmanlığı'nda anlat. Şimdi hükümet 13 milyar dolarlık yeni bir bütçe ayırdı. Neye? Yeşil ekonomi dedim ya. Temiz endüstrileri desteklemek adına elektrikli araçlar için akü fabrikalarına ve en çok beklenen ev, konut yapımını teşvik edecek proje ve girişimlere. Evet, yaşam giderlerinin artışı müthiş endişe yaratıyor hane halklarında. Hükümet kemerleri sıkın diyor bir yandan, bir yandan da milyarlar inşaat sektörüne aktarılıyor. Gerekli mi? Kapitalist ekonomilerde sorulmayacak ancak tartışılacak soru bu. Gerçi bu yeni 13.2 milyar dolarlık kamu harcaması önümüzdeki 6 yıla yayılacak. Üstelik bu hükümetin yılda 440 milyar dolar civarlık bir harcama bütçesiyle ilerlediğini göz önüne alırsak yeni 13 milyar dolarlık artış ne ki? Tabii bu kadarla kalmıyor. Liberal hükümet bir de 15 milyar dolarlık söz verdi yeni programında. Niye? Kiralık ev bulabilelim diye. Kiralık ev inşaatlarını desteklemek üzere hali hazırdaki programa 15 milyar dolarlık düşük faizli kredi ateşliyor hükümet. 2 yıl içinde akıtılacak bu para. Bakalım nasıl yapılacak bu kiralık evler?
Bütçe güncellemesini açıklayan Başbakan Yardımcısı ve Finans Bakanı Chrystia Freeland diyor ki, Kanadalıların yatırıma ihtiyacı var. Muhalefetteki konservatifler de diyor ki, liberal hükümetin yaptığı bunca harcama yüzünden hayat pahalılığı artıyor. Muhafazakar Parti lideri Pierre Poilievre gayet enerjik bir şekilde kullandığı sosyal medyada her gün başbakana yükleniyor. Sorumsuzca harcıyorsunuz, enflasyonu dizginleyemiyorsunuz. İlgiyle takip ediyorum Poilievre'i. Bahsettiği tüm sorunlar doğru ama nedenlerini o kadar oportunist, pragmatik ve hatta saptırarak anlatıyor ki bir devlet yönetimini bu bakış açısıyla nasıl başaracak merak ediyorum. Neyse, hükümetin büyük iş başardık edasıyla anlattığı güncellemelere geleyim. Bakalım işinize yarayacak ne var? Önce psikoterapi ve psikolojik terapi. Güncel hayatımızda kullandığımız İngilizce tabiriyle counseling hizmetlerinde vergiyi kaldırıyor hükümet. Akıl, ruh sağlığınızı korumanız önemli diyor. Hayat şartlarına bakınca gayet anlamlı aslında. Hele ki göçmenlerin, hele hele yeni göçmenlerin yaşadıkları iş bulma derdi. Göçmenlik Bakanlığı'nın kilitlenen sistemi yüzünden saçını başını yolan göçmenler, PR kartım geldi gelmedi dertleri. Mortgage'ı artanlar, başını sokacak ev bulamayanlar. Elbette ruh hali, dengesi bozulan binlerce kişi koşuyor terapilere. Ve bu elbette ücretsiz sağlık sisteminin parçası değil çoğu zaman. Çok pahalı. Hiç olmazsa GST, HST'yi kaldırıyoruz dedi hükümet. Yalnız uygulamanın ne zaman başlayacağı henüz belli değil. Employment Insurance, işsizlik sigortasında da bir yenilik var. Bakalım kimler içinmiş? Evlatlık edinen ailelere 15 haftalık işsizlik sigortası verecek artık Kanada. Güzel. Hamilelik süreçleri düşük yaparak sona eren kadınlara özel bir düzenleme de var yeni. Kadınların bu süreci atlatabilmeleri adına ücretli izin hakkı tanınıyor. Ancak federal düzenlemedeki iş yerlerinde çalışan kadınlara bu hakkı veriyor. Umarım ki tüm işverenler uygulamayı düşünürler bunu. İşsizlik sigortası bazı sektörlerdeki geçici işçiler için de 4 hafta uzatıldı. Şimdi junk fee diye tabir ettiğimiz kişisel harcamalara gelelim. Telefon operatörlerine ödenen, özellikle roaming için ödenen çok yüksek paralar. Bankaların size çıkarttığı anlamsız masraflar, ah uçak biletleri mesela. İçindeki vergilerle anormal rakamlara ulaşıyor. Tüm bunlar junk fee tabir ediliyor işte. Aklıma geldi, söylemeden geçemeyeceğim durumun trajikomikliğini anlatan ciddi bir örnek. Newfoundland and Labrador var ya, Kuzeydoğu eyaletimiz. İşte orada eyalet içinde uçmak, oradan Avrupa'ya uçmaktan daha ucuz. Newfoundland'in başkenti St. John'dan eyaletin Labrador-Quebec sınırındaki Wabush'a şöyle insanların alabileceği fiyatlarda bilet satabildikleri uçak seferleri koyamıyorlar. Newfoundland'den Labrador halkı isyan ediyor. Yerel hükümet üstelik WestJet'le anlaşmış, Londra'ya eyalet içindeki uçak biletlerinin yarı fiyatına İngiltere'ye uçuracak halkı.
Bu ülkedeki altyapı sorunu çözeme beceriksizliği akıl alır gibi değil. Bizim junk fee'lere dönelim. Hükümet sorunu görmüş neyse ki. Ben bu tüketiciye felaket yansıyan telekomünikasyon ücretlerini, banka ücretlerini, uçuk uçak biletlerini falan azaltacağım diye söz verdi. Merakla bekleyeceğiz nasıl yapacaklarını. Ama şöyle bir adım attılar mesela. 14 yaş altındaki çocukların uçakta ebeveynlerinin yanına oturması için ekstra ücret alınmayacak koltuk seçiminde. Bunun için Canada Transportation Agency, Kanada Ulaştırma Kurumu kurallarında değişiklik yapacak. Bu arada Kanada Radyo, Televizyon ve Telekomünikasyon Komisyonu uluslararası roaming ücretlerini incelemeye başlayacak. Federal hükümet yetersiz bakiye işlem ücretlerine de çare bulacağına söz verdi bankalı ücretleri için. Tüketici ürünlerindeki fiyatları düşürmek için ve rekabeti arttırmak için de tüketici kanununda değişiklikler yapılıyor. Bu yasanın adını aklınızda tutun bakın. Bill C-56 yasası. Adı Affordable Housing and Groceries Act. Yani alım gücüne uygun ev, konut, barınma imkanlarını ve meyve sebzeli market alışverişlerini düzenleyen yasa. Büyük firmaların bu alanlardaki baskınlığını azaltmaya çalışacaklar. Predatory pricing'e savaş açılıyor. Bu ne demek? Hani rakibini saf dışı etmek için aşırı fiyat kırılır ya, işte bununla da mücadele edecek federal hükümet. Kanada'da rekabet eksikliği var. 5 büyük zincir tüm sektörün %80'inden fazlasını kontrol ediyor. Bir Loblaw, PC, Shoppers Drug Mart, Superstore, No Name, No Frills, valla ne ararsan onda. İkincisi Empire. Empire'da tam imparatorluk zaten. Sobeys, Farm Boy, Longo's, Safeway, Freshco, Foodland ve IGA içinde. Üçüncüsü Metro. Sonra Walmart var elbette, Costco. Tüm piyasa bunlarda olunca Başbakan Trudeau da döndü. Gayet açık açık eleştirdi. Benim halkım burada alım gücü krizi yaşıyor, siz karınızı arttırma peşindesiniz. Böyle gitmez. Enflasyonu düşürmek için siz de taşın altına elinizi sokacaksınız dedi. Bu zincirler tamam yaparız bir şeyler dediler. Şimdi fiyat dondurmayla bunu yapmaya çalışıyor gibi görünüyorlar. Hükümet de bunları bir anlamda tehdit ediyor. Böyle giderse vergilerinizi arttıracağım diye. Bakalım hane halklarına, cebimize ne zaman nasıl yansıyacak bu çatışma? Hükümet sokaktaki ev bütçelerindeki sıkıntının elbette farkında. Muhalefet de bunca yüklenirken bir şeyler yapmak zorunda olduğunu biliyor. Böyle yapısal düzenlemeleri hayata geçirmeye çalışıyor. Bunlar lafta kalır diye korkuyorum ancak hükümetin yeni düzenlemelerinde bir şeyi çok önemsiyorum. Çevreci imajıyla göz doldurmak için doğru olmayan mesaj veren şirketler. Greenwashing deniyor buna. Gıda alanında çok var bunlardan. Yeşiliz, organik üretiyoruz, çevresel sorumluluğumuz var.
Kulağa hoş geliyor da gerçeği hiç de öyle olmayan onlarca şirket, binlerce ürün var. Sonunda bunları kontrol etmeye karar verdi hükümet. Ha, bir şey daha var. Hani ev aletiniz, beyaz eşyanız, çim biçme makineniz vesaire bozuldu. Üretici ne diyor? Ancak ben tamir ederim. Başkasından tamir hizmeti alamazsın. Alırsan da garantinde yanar, sen de yanarsın. İşte hükümet bizim artık kendi malımızı kendimizin tamir edebilmemize imkan verecek. Biz severiz DIY değil mi? Do it yourself ülkesiyiz burada. Hükümet tarafından yeni düzenlemelerle artık imalatçı firmaların üçüncü taraftan tamir hizmeti alınmasını yasaklaması zorlaştırılacak. Şimdi de anlaması zor, pek de bir soruna çözüm getirmeyecek bir yeniliği aktarayım. Hükümet gözünü AirBnb ve VRBO gibi kısa süreli konut kiralama platformlarına da dikti. Yalnız derdi yalnızca bu platformların kurumsal yapılarıyla değil, bunu gelir için kullanan vatandaşla da. Örneğin Airbnb'de ev kiralayan ev sahibi bu eve dair masraflarını kira gelirinden düşemeyecek. Yani ev sahibinin gözünde kısa dönem kiralamanın değerini azaltmaya çalışıyor hükümet. Bununla birlikte birçok yasal kısıtlama getiriliyor federal düzeyde. Önümüzdeki 2 yıl boyunca 50 milyon dolar yalnızca belediyelere bu konuda yeni yasal düzenlemeler yapmaları için aktarılacak. Bu konuya neden el attı federaller derseniz, kısa süreli kiralamaların konut krizini körüklediğini düşünüyorlar da ondan. Finans Bakanı Freeland dedi ki, kısa süreli kiralamaya ayrılan konutlar yüzünden konut piyasası sıkıntı çekiyor. Ev sayısı da azaldı, onların da fiyatları arttı. Artık kısa dönem kiralamalara müsamahakar yaklaşmayacağız. Aldığımız yeni kararlar <coughs> çok etkili olacak, gerçek bir fark yaratacak, göreceksiniz. Hadi bakalım. Koca ülkenin konut derdi Airbnb'leri sınırlayınca bitecek sanki. Her şeyi bırakın, bir göçmen alım sayılarına bakın, bir de Kanada'da yeni yapılan, yapılacak olan, yapılabilecek olan yeni konut sayısına. Böyle bir dengesizlik, plansızlık nereye kadar? Konut sorunu dediğimizde ev arayan, bulamayan, kesesine uygun, uygun maliyetli barınma imkanı bulamayanlar var. Bir de işin öbür ucunda ev sahibi olup faizler yüzünden akıl dışı bir hızla artan mortgage'larına yetişemeyenler, ne yapacağını bilemeyenler var. Değişken faiz yüzünden mortgage darbesi yemiş olanlar bir tarafta, bir de yenileme zamanı gelen, yenileme döneminde önüne koyulacak faizli yeni mortgage'ı kara kara düşünenler var. Mortgage, Kanada insanının en tutarlı, hani neredeyse geleneksel yaşam tarzının bir parçasıydı 2 yıl önceye kadar sanırım. Şimdi ise şoklanmış gerçeği adeta. Önümüzdeki 18 ay içinde 3 milyondan fazla kişinin, ailenin mortgage'ını yenileme zamanı olacak. %30'larda 40'larda artacak mortgage'lar var. Peki bu duruma ne diyor federal hükümet?
Finans Bakanı Freeland, sizin mortgage kriziniz bizim de derdimiz dedi. Dedi demesine ama iş bir çözüm bulmaya gelince iyi niyetli bir takım yeni kurallar getirdi ve hop topu bankalara attı. Nasıl mı? Önce Canadian Mortgage Charter diye yeni bir Kanada Mortgage Sözleşmesi çıkarttı ortaya federal hükümet. Ancak bu sözleşmede hükümetin mortgage mağdurlarına yönelik doğrudan bir desteği falan yok. Bu sözleşme hükümetin bankaların yapmasını istediği, hiçbir bağlayıcılığı olmayan adeta bir el kitabı ve beklentiler dokümanı. Amortizasyon süresi geçici olarak uzatılsın diyor. Yenileme sırasında kurumunuzu değiştirirken uygulanan stres testi kaldırılsın diyor. Bazı masraf ve ücretlerin kaldırılmasını öngörüyor hükümet. Hayata geçse az da olsa bir faydası olabilir ancak bunları yapacak olan bankalara hiçbir yasal zorunluluk getirmiyor. Finans Bakanı'na bankaların bu kılavuz ilkelere uyup uymayacağı soruldu. Yanıtı şöyle oldu bakanın. Ben hükümetin de, bankaların da, Kanadalıların da aynı çıkarının aynı noktada birleştiğine inanıyorum. Bankaların bizimle aynı düşüncede olacağını, işbirliği yapacağını umuyorum. Buna inanıyorum. İki resmi dilimizde akla kara kadar açık konuşuyorum. Bunlar bankaların müşterilerini nasıl desteklemesi gerektiğine dair beklentilerimizdir. Bunu Finans Bakanı olarak söylemenin anlamı büyük, dedi. Yani Finans Bakanı olarak bunu bankalardan bekliyoruz diyorsak gerçekten yapmaları gerek, illa yasa çıkarmak zorunda bırakmayın bizi diyor. Bu arada bakanın ev sahiplerine uyarısını da aktarayım. Yeni kurallardan, yani kılavuz ilkelerden diyor aslında, haberdar olun. Bunları öğrenin ve bankanızla konuşurken ne talep edebileceğinizi bilin dedi bakan. Benden söylemesi. Ev sahibi olmadığım için benim bilmeme gerek yok. Size anlatıyorum işte. Merkez Bankası'nın yükselttiği faizler federal hükümet için kolay bir ortam sağlamıyor elbette. Finans Bakanı Freeland de bu yüzden bunu yeniden ifade etti. Merkez Bankası'nın enflasyonun yeniden artmasından korkmadan faizleri düşüreceği rahatlığa gelmesi hepimiz için çok iyi olacak dedi. 2022 Haziran'ında %8.1 enflasyonu görmüştük. Geçtiğimiz Ekim ayında %3.1'e düştü nihayet. Gerçi bu benzin fiyatlarındaki düşüş sayesinde oldu. Yoksa market gayet el yakıyor. İşte yıl sonuna yaklaşırken hükümetin ekonomiye bakışının özeti bu. Finans sepetinden pek de sürpriz pasta börek çıkmadı anlayacağınız. Ukrayna'ya bu yıl 816 milyon dolarlık yardım yapılıyor. Orta ve küçük ölçekli işletmeler bunca dar boğazdayken refahımızı sanki Ukrayna'ya borçluymuşuz gibi bu politika gerçekten çok büyük bir tartışma konusu bence. Askeri yardım dahil 800 milyon dolardan fazla bu savaşı destek anlamında dahili Kanada'nın. Bu arada Gazze'deki Filistinlilere de önce 10 milyon dolar yardım yapalım dedi Kanada, ardından da 50 milyon daha ekledi. Toplam 60 milyon dolarla insani yardım yapıyor.
Bu arada Kanada 1988'de kurulan Birleşmiş Milletler'de gözlemci devlet statüsünde bulunan ve 138 Birleşmiş Milletler üyesi devlet tarafından tanınan Filistin'i tanımayan azınlıktaki ülkelerden biri. Bu yüzden ana akım medyayı izlediğinizde ya da okuduğunuzda Palestine, Filistin kelimesini duymuyor, görmüyorsunuz. Yalnızca Filistinli dendiğini duyuyorsunuz. Filistin yönetimindeki Batı Şeria için İsrail işgali altındaki Batı Şeria ifadesi kullanılıyor. Geçen hafta The Breach'te yayınlanan bir haber bayağı ortalığı ayağa kaldırdı. CTV yönetiminin gazetecilerine gönderdiği bir e-postada "Palestine as a nation does not currently exist" yazdığını ortaya çıkarttı Breach'in araştırmacı gazetecileri. Filistin adlı bir ülke yoktur. Haberlerinizi yazarken buna göre yazın diyor yani CTV kanalı gazetecilerine. Kanada bu ülkeyi tanımıyor. Bunu belirtin demek başka, böyle bir ülke yoktur demek başka. İşte bu tutum medyasından hükümetine her yerde aynen yansıyor ve savaşın yarattığı insanlık krizini adeta görünmez kılıyor Kanadalıların gözünde. Başka videolarda başka tartışmalara dalar bu konu ama konuşacağız. Şimdilik esen kalın.